Minik Ayı'nın Büyük Macerası. Bugün ne yapacağız hayatım? Diye sordu anne ayı. Yavru ayı gölgeli inlerinden dışarı uzanıp güneş ışınlarıyla parlayan gökyüzüne baktı. Burası çok güzel ve serin. Burada kalabilir miyiz? Diye sordu. Eğer kalırsak yiyecek hiçbir şeyimiz olmaz, dedi anne ayı. Ama bir fikrim var. Yiyecek bulabileceğimiz kendi inimiz gibi serin bir yere gidelim mi? Yavru ayı hoplayıp zıpladı. Orası nerede? Hangi yiyecekler var? Diye sordu. Sürpriz diyerek güldü anne ayı. Ama bir ipucu vereyim. En sevdiğin tatlı hangisi? Çilek diye bağırdı yavru ayı. Nefis. Hadi gidelim. Yavru ayı yolda hoplaya zıplaya yürürken bir de şarkı uydurdu. Annem ve ben gizemli bir yolculuktayız. Umarım orası serindir ve çok uzak değildir. Nefis tatlı çileklerle harika bir yemek yiyeceğiz. Ama hava daha da ısınınca yavru ayı yoruldu ve homurdanmaya başladı. Yavru ayı burası hiç serin değil diye yakınınca annesi kayalığın üstünde durdu. Şşt, gel de bak, işte sürprizim burada, dedi anne ayı. Yavru ayı annesinin yanına tırmandı ve aşağı baktı. Ormanın içinde harika, serin bir gölet, koyu yeşil gökyüzündeki gümüş bir ay gibi parlıyordu. Yaşasın diye bağırdı yavru ayı. Kayalıkların arasında şırıl şırıl akan dereyi takip ettiler. Sıçrayan sular gökkuşağı oluşturuyor, dere aşağı doğru akıyor, akıyor, akıyor ve gölete düşüyordu. Su buz gibiydi ve çok lezzetliydi. Yavru ayı bu suya bayılmıştı. Önce biraz dinleneceğiz, dedi anne ayı. Sonra balık tutmayı öğreteceğim. Çileklerimizi toplayacağız ve harika bir piknik yapacağız, diye bağırdı yavru ayı. Yosunlu ve gölgeli bir yerde annesinin yanına kıvrıldı. Ama uyuyamayacak kadar heyecanlıydı. Anneme sürpriz yapayım diye düşündü. Harika pikniği ben hazırlayacağım. Önce çilekler, dedi yavru ayı. Çünkü çileklerin yetiştiği kuytu yerleri biliyordu. İki aç ayı için yeterince çilek topladıktan sonra onları dikkatlice yaprağın üzerine yerleştirdi. Ardından şimdi balık tutmalıyım, dedi.
Bir akan dereye, bir de sakin gölete baktı. Eğer balık olsaydım diye düşündü. Serin gölette saklanırdım. Yavru ayı dikkatle durgun, serin suya baktı. İlk başta hiçbir şey göremedi. Sonra bir şeyin gölgesini geçti. Hop, gri bir pırıltı fırlayıverdi. Yavru ayı balığı yakalamak için uzandığında suda bir yansıma gördü. Kocaman, karanlık, aç bir şey. Onu yakalamak için yaklaşıyordu. Şap! Yavru ayı dengesini kaybedip suya düştü. Aşağı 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 battı. Kocaman, karanlık yaratık arkasından suya atladı. Yavru ayı kaçmaya çalıştı. Ama iki güçlü tüylü kol onu yakaladı. Sıkıca tuttu ve göletten çıkardı. Yavru ayı şöyle bir silkelendi ve annesini gördü. Anneciğim diye bağırdı. Beni yakalayan o büyük tüylü ürkütücü şey nerede? Annesi o büyük tüylü ürkütücü şey benim diyerek güldü. Tek isteğim sana sürpriz yapmaktı dedi yavru ayı. Çok ince bir düşünceymiş diyerek gülümsedi anne ayı. Ama sürpriz yapmak karmaşık bir iştir. Dikkatli olman gerekir. Yoksa kötü sürprizler güzel olanlarla karışır. Anne ayı sırılsıklam olan yavrusuna sımsıkı sarıldı. Ve ikisi için de bir sürpriz daha olduğunu fark etti. Akşam yemeği için kocaman bir balık.